Adım Hamza ERMİŞ. Sinop'ta yaşıyorum. Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeydim. Oradan çıkarıldım. Sonradan birkaç kere işe falan girdim. Şu anda da çalışıyorum zaten de. Raporum düşürüldü ondan dolayı. Şu anda MC Tekstil'de çalışıyorum. Geçen de işe giderken yolun ortasında kriz geçirmişim. Kendim epilepsi hastasıyım. Annemi, ablamı deseniz hepsini bu hastalıktan kaybettim. Kendim de epilepsi hastasıyım. Yalnız yaşıyorum. Yani evde bile bir kriz geçirsem, ölüp kalsam kimsenin haberi olmayacak evde. Dönmek istemiyorum. Sadece elimden tutan birini istiyorum ben. Yalnızım. Kimse, kimse yok. Babam da huzur evinde. Elimden de tutanım olmadığı için yalnız yaşıyorum yani. Biraz da olsa yani öyle işsiz kaldığımda bile yani işsiz kaldığımda elimde param olmadığında bile yani elimde tutanım yok. Şu anda çalışıyorum. Çalışmasına çalışıyorum da hani sürekli krizlerim var. Raporum da düşürüldü. O engelsiz yaşam merkezindeyken de raporum düşürüldüğünden dolayı devlet memuru olarak bir yere devlet memuru olarak işe giremedim ben. Raporumun da düşürülmesini istemiyorum yani. Tekrardan raporumu bir devlet memuru olarak bir işe koyma imkanları olursa bunu istiyorum. Raporumun şey olarak tam olarak göremedim ben, bilemiyorum yani. %29 mu öyle bir şeye falan düşürülmüş. Oradan yurttan çıkarılırken raporları düşürülerek çıkartılıyorlar. Devlet memuru olarak bir işe elimden tutarak bir işe koyarak bir devlet memuru olarak bir işe koyulmamı istiyorum. BAŞKA İMKÂNIM YOK. Çünkü hangi işe girdiysem sürekli çıkartıldım işimden. Hastalığımdan dolayı çıkartılıyorum işimden. Çıkartılıyorum.